Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Spooky's Jump Scare Mansion çekiyoruz. Tabii ki de böyle okunmuyor. Yanımda Arda var. Kulaklığım düşüyordu. <laughs>
<laughs> Baba çok zor.
Hadi bakalım. Korkmaya hazır mısınız?
Ben hazır değilim.
Ben de hazır değilim.
<laughs> Niye başladık?
Tamam. Bindik bir alamete, gidiyoruz selamet. Hadi bakalım.
Üçüncü zaman. Kapı gıcısından korktum.
Yani gidiyoruz. Bir de bir videoyu biz 8-9 kere denemişiz.
Evet.
Arkadan değişik bir ses geldi bana ama. Müzik değişince içimde bir garip bir iş oluşuyor. Bak böyle, yani bize böyle geniş yerler.
Çıkmak sokak. Gidin hadi.
Bak buradan bir ah! Ara sıra böyle kendimi vurup korkabilirim. Bu yol da çok uzunmuş.
Evet.
Hadi bakalım.
Güzelliği nasıl göstereceğiz? Ne oldu? Ne oldu?
Müzik değişti arkamdan. <gasps> Ah! Allah kahretsin.
Ben şu an içimden korktum var ya.
<laughs>
Belirtmemek için içimden korktum.
Var ya.
Ben içimde hissettim ya. Ben şu yanlara bakmayacağım. Çünkü çok korkuyorum. Artık bir şey çıkmıyor. Hadi.
Bak böyle geniş olunca daha çok seviyoruz.
Bundan da böyle bir şeyler çıkıyordu.
Hı?
Bundan da bir şey çıkıyordu. Ya buradan ilerisi bir şey çıkıyordu. Çıktı o.
Ve aha. Arkamızda biri var.
Ha, geliyor mu? Geliyor vallahi geliyor. Ay. Yağmur yağmak gelmek mi demek? Geliyor.
Yani şu an yağmur yağmıyor. Ekran bulanıklaşıyor.
Yağmur yağıyor. Yağmur yağınca şey oluyor ya. Gelmeye yakışıyor.
50 olsa da kurtulsak. Şu an var ya bir çıksa.
30 oldu.
Bu oyunda öyle yaratıklar falan pek fazla korkutmuyor. Çünkü yaratıklar böyle son anda kaçarken korkuyor. Ama yakalayınca öyle o diye korkmuyor.
Gördün mü?
Ben arkama bakmayacağım, bakmayacağım. Bana ne? Bana ne arkamdan? Hayır, kaçalım. Nerede? Burası. Şu an değişik bir müzik. Müzik de değilmiş, bir sözmüş. Şu an var ya, içime bir titreme geldi böyle. Telefon. <gasps> Ah! Allah'ım yarabbim ya.
Ben içimde korktum yeter. <laughs> Korkum etmedi bu oyun.
Ben mouse'u kıracağım, ondan korkuyorum.
<laughs>
Ama yedek bir tane mouse. Bak
Ben buna pek korkmadım ya.
bunu takıldım, gidemiyorum.
Geliyor. Bak bana bak bir.
Ha, tamam.
Geleyim.
Gidiyormuşum bana öyle.
Aa, niye değil mi burası?
Takıldım şuraya ya.
Görecek şimdi.
Ben neden bilmiyorum. Donuyor. Ben anlamadığım bir şekilde donuyor.
Evet. Benim donuyor ki.
Heh.
Oldu. Ama yine dondu.
Şu kapıdan geçelim, büyük ihtimal düzelecek. Geçelim. Heh.
48'e girdik.
Tamam. Şimdi düzelecektir. İnşallah diyorum.
Evet. Düzelmedi.
Videoyu bir kestim, başlattım. Neyse. Devam ediyoruz kaldığımız.
Aa, 50'ye geçtik. 50'ye geldik.
Evet. 50'yi geçtik deyince ben de dedim. 50'yi geçtik de haberim yok.
Nerede? Ha.
Ses geç geldi. Ay ses erken geldi.
Vay be, ne asansörmüş değil mi? Bitmiyor. Evet. Ha, o da mı? Evet, gidelim.
Kapı açılışında ayrı alamet yok ki. Ha burası değişik.
Ha. Öbür bölümde değildi böyle değil mi?
Ha.
Öbür bölümde bir
Şimdiden bir ses diyor, kapıyı göremeyeceğim diyor. Gördük.
öbür bölüm gibi ama sadece şey başka yere yap.
Ha.
Aa.
Aşağı bakalım mı? Aşağısı yukarısı.
Boş ver ya.
Neyse bir daha gidelim.
He.
Ha.
Güzel yapmış. Değişik bir Ben çok korkunç bu ya.
Evet. Yani inşallah yanlış yola girmedik derken yanlış.
Geliyor mu?
Hayır gelmiyor.
Daha gelmişse çok var.
Korktum var ya bir an.
Duvar görünce mi?
Ha önümde. Bu arada geri doğru gittim ya. Sandalyede böyleydim ya zaten. Ha yukarıda da şeyler var.
Aa, üstten gideceğiz. İleri yukarı gideceğiz ya.
Oh.
Üstte de orada bir şey olacak kesin. Aa, olmuyor. Buraya gidiyoruz.
Ha, olmadı.
60'a geldik.
Oyunu oynamanızı hiç tavsiye etmem. Hayır aşağı düşme, aşağı düşme.
Hızlı hızlı hızlı. Bas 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 bas.
Ama aşağı düşebiliyoruz mu? Denemeyeceğim ama.
Dedim ya.
Bir de düşeriz filan böyle sıfırdan başladı.
Yok yok be 50'den mi?
Zaten sol çıkmazlar. Ben de yine sol çık. Ah!
Ben korkmadım var ya. İyi korkmamışım.
Oh tamam burası. Hani bu adamlar
Orada bir şey var. Aa.
bir an var ya ışığı dedim orada ne var?
Ben de baktım ama şeymiş. Bir şey yok.
Burası da çok dolanmış.
Bir de gidince bu arada şimdi fark ettim. Bu yollar daha uzun.
Hı.
Bindik bir alamete gidiyoruz selamete şeklinde. Ve acaba hangi yere çıkacak?
Hep aynı yerden gidiyoruz, farkındasın değil mi?
Aa bak bunu hiç görmedim.
Evet. Bunun sadece düzünü gördük o kadar.
Aşağı düşemiyoruz büyük ihtimal. Deneyelim mi? Bak düşüyor.
Ha.
Takılıyor. Nerede? Ya bu kadar uzun köprü mü olur?
Aynen.
Hayır, İstanbul mu köprüsü mü ne anlamadım ki. Ya bak şöyle olunca şüpheye düşüyorum. Acaba orada mı falan. Ya bir de şurayı hiç sevmiyorum ya.
Boş. Ben ya? Böyle şey değil mi?
Aa, oraya gitmeyi düşünürken kapı burada çıktı.
Ha. Bize fake atıyormuş.
He. Bunun gittikçe etraf değişiyor ya.
Öyle olsun. Ha. Oh, hoş.
Sol doğru.
Doğru yeri seçmişiz. O nerede? Çok merak ediyorum.
Ne taraf doğru? Oh, bu taraf. 90'a yaklaştık, ben de şu an aşırı korkuyorum. Bu sefer soldan gittim, hadi bakalım. Aa, aynı yere çıktı.
Hep böyle çıktım bak, hep böyle.
Evet.
İşte böyle şey olmasın.
Aynen.
Neden böyle?
Olursa 80'de bir şey olur. Ya da 90'da bence. Ama diğer günde 49'da falan bir şey olmadı.
Bilemiyorum.
Bu sefer de olacağını zannetmiyorum. Bak burayı ben bayağı sevdim.
Tamam.
Öyle dümdüz. 81'de olacak mı bir şey? Oh, olmadı. Kısacası 90'da ayvayı yedik. Hayva. Hıyar. Allah. Hıyar.
Başka baltayı vurdum.
Hıyar dedim ya. Havyar yedik 99. 99 diyorum, 90. Ha.
Söyleyemedi gitti.
He. Var ya. Ya siz bu oyunu en iyisi oynamayın. Hiç önermem ya.
Ya şu an var ya şurada bırakacağım ya. Oynamıyorum diyeceğim. Zaten bir kere yanlışlıkla videoyu sildim.
Bu kadar çekmiştik.
Ya kuzenimi falan aradım. Konuştuk ettik, videoyu yükleyeceğim dedim. Yapma bunu, yap.
Video durdurunca da başlatınca şey oluyor.
Evet.
O yüzden bunu yaptık arkadaşlar.
Hoppa. Video 3 parttan oldu.
Acaba yüzde falan yüzü geçir yapabileceğiz mi acaba?
88. 89.
90'da bir şey olacak mı?
Ya çok korkuyorum.
Şu tablolarda var ya. Tablolar falan çıkmaya başladı.
Ya şöyle yol uzun olunca istemiyorum.
Yani.
Hem bir şey çıkmıyor hem de zaman kaybı. Bakalım 90. Müzik değişmedi ama içimden bir ses bir şey oldu diyor. Ay yol uzadı galiba. 91.
18.
Burası değişmiş. Böyle bir yer yoktu.
Evet.
Aşırı karışık.
Lan bu ne?
Sağ.
Abi geri döndü. Ah lan. Düşünsene yanlış yapmışız diye dönüyorum.
Burada yanlış yapsaydık.
Biterdik.
Aynen.
En baştan. Ama hiç çıkmaz.
Ya neden?
Aa!
Ah! Yaklaştı. Hissediyorum. Hissediyorum. Sesten de anlaşılıyor zaten.
Ses geldi. O demirle kırabiliyor mu bir şeyle?
Bilmiyorum. Ben arkamı dönmek hiç hayırlı bir şey değil diye düşünüyorum. Ve dönmeyeceğim. Hadi. Hadi şuradan dönelim çıksın.
90 95 oldu.
Oh 96. Kısa olsun. Evet. Başka bir...
97 oldu. 98 oldu.
Ha kısa. Ya iki tane kısa çıktı ya. Şimdi upuzun çıkar.
99 oldu.
Ah tam yetti. 99.
Ve 100.
Oh ben bitmedi zannettim. Var ya o kadar çok korktum ki. Böyle bir şey çıkacak zannediyorsun, çıkmıyor. Çıkacak zannediyorsun, çıkmıyor.
Çıkar şu kulaklığı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki bölümü tek başıma çekeceğim. Tek başıma bakın. Tek başıma. Tek başıma çekeceğim. Ya da kuzenimle çekerim. Arda'ya teşekkür ediyoruz.
Evet.
Evet, Arda'ya teşekkür ediyoruz. Instagram ve Facebook hesabım açıklamada var. Takip edebilirsiniz oradan. Hoşçakalın.